10 yıl içinde hep beraber yönetimimizle, Kırklareli halkıyla, Kırklareli'mizi ileri gelenlerinle, belediyelerimizle, o zamanki belediye başkanlarımız, valimizle beraber bu işi yürüttük. İyi bir noktaya da getirdiğimizi tahmin ediyorum. Çünkü Kırklarelispor'umuzun 2009 ile 2020 arasındaki yaptıklarımızı kısaca sizlere anlatayım. Kırklarelispor'umuzun bugüne kadar bir çivisi dahil yoktu, çakılı. Biz ilk geldiğimizde hep bunu söylüyorduk. İlk önce tesisleşme. Kırklarelispor için ne yapabiliriz? Milli Emlak Müdürlüğü'nden 40 dönüm aldığımız arazi üzerine Kırklarelispor'umuzu idman sahasını yaptık. Ondan sonra idman sahası bitirdikten sonra dedik ki ikinci hedef olarak tesisleşme yapmamız lazım. Tesis binamızın belki bilginiz yoktur, temelini attık. İnşallah bu seneki tesis yardımıyla beraber üstüne binamızı kondurup inşallah 1 veya 2 yıl içinde oraya taşınmayı bekliyoruz. Tabii bununla beraber yeni adliyemizin karşısında 3 dönüm arazilik yeni bir yer daha aldık. Oraya da Kırklarelispor'umuz için yeni bir halı saha projemiz var. Biz bir olursak, beraber olursak, şehrimizle beraber olursak, Trakya'mızda şu anda il bazında tek ikinci ligdeki profesyonel takım. İl bazında diyorum. Yani bir Velimeşe sporumuz var ama biz il bazında Tekirdağ'ın, Edirne'nin nerelerde olduğunu herkes biliyor. Biz şu anda ikinci ligde mücadele ediyoruz. Bu takıma hep beraber sahip çıkalım. Bütün halkımız gelir kaynağı olarak store istiyoruz. Onunla ilgili çalışmamız var. Son aşamaya geldik. Yeni sezon onu yetiştireceğiz. Çünkü bir gelir olmadan bir şey olmuyor. Taraftarımızdan da resmi ürün almaya davet edeceğiz Mayıs ayından sonra. Ondan sonra resmi internet sitesi. Çağımız artık teknoloji çağı. Orada da eksiğimiz var. Çok iyi biliyoruz. Çünkü inanılmaz sosyal medya üzerinde siteler var. Bizim kendi adımızı kullanan siteler var. Yani biz bu önümüzdeki ayda bir arkadaşımızı işe başlatıp kulübümüzde sadece bu resmi siteden yayınlarımızı yapacağız. Bir maddemiz de altyapı maddesi. Evet, yani bizim en büyük eksiklerimizden biri de altyapı. Neden altyapı? Çünkü oraya ayıracak bir bütçemiz yok. Şimdi herkes biz Kırklareli çocuğuz. Hepimiz Kırklareliyiz. Ben ve yönetim arkadaşlar hepsi Kırklareli'dir. Biz de altyapıdan çocukların oynaması istiyoruz ama oraya ayıracağım bütçe nasıl Çanakkale Dardanel bundan 15-20 yıl önce bir bütçeler ayırdı. 3 milyonlar, 5 milyonlar. Arkadaşlar bizim kulübün gelirleri iki yerden var. Bir iddia, bir de federasyonumuzdur. Biz Türkiye Kupası'ndan bu sene, bak bu çok önemli, bütün basın arkadaşlarım da yazsın, 1.236.870 bin TL para kazanmışık. Bunun %25'ini biz alıyoruz. %75'i bankadaki olan kredilere gidiyor arkadaşlar. Biz sadece bu %25 payınla futbolcu kardeşlerimiz primlerini ödemeye çalışıyoruz ve kulübümüzü yaşatmaya çalışıyoruz.
Denetleme Kurulu'nun ibrasına geçiyoruz. İbra edenler, etmeyenler yok. Demin oy birliği, şimdi oy birliği. Oy birliği ibra edilmiştir. Hayırlı olsun. Yönetim Kurulu, asil üyeler: Volkan Can, Uğur Tunca, Emre Tırak, Ömer Topuz, Bahadır Sucuoğlu, Abdullah Bozacı, Hüsnü İlhan. Kabul edenler yeni yönetimi Kabul etmeyenler, evet, yeni yönetim ve denetim kurulu oluşmuştur. Hepimize hayırlı olsun. Gündemimizin